Heh, size bir şey bak, fark ettiğim bir şey söyleyeceğim. Bu çok garibime gitti. Biliyorsunuz mobil oyunlarda artık böyle küçük mobil oyunlar oynuyorum ya. Hani böyle karakterleri, videoları son yapan insanların ismini veriyorum. Aga geçen bir mobil oyun çektim. Ulan yorumlar full kız. Çok şaşırdım. Bizim kız takipçimiz bu kadar yüksek miydi ya? Şu an bak sadece kızlar bir yazabilir mi? Trollemeyin. Çok merak ediyorum. Abi neredeyse %50'ye 50'ymişiz galiba. Alo. Ey. Ne haber? Alo. Yayındayım. Geriden geliyor, gecikmeli. Tamam tamam, süper. Bir tane. Tamamdır, teşekkürler. 20 yıl sonra görüşmek, sesini duymak şerefine nail olduk ya. Gecikmeli geliyor. Tamam tamam, görüşürüz. Az önce arayan kimdi biliyor musun? Adam değilim. Adam değilim. Eren kanalına giriyorsunuz. Hatta dur şu an bak. Eren kanalına girdik, tamam mı? Az önce arayan Eren kanalının ilk oyun videosundaki Gülbin Özyurt'tu. Şu sağdaki, sağ alttaki sevdiğimiz arkadaşımız. Ya.
Sen ne konuşuyorsun lan? Sen ne
Arayayım mı lan? Yok. Abi. Alo kanka.
Merhaba, nasılsın?
Ne haber?
Sana ne?
Nasıl yani? Evet, benfatik de arıyor arkadaşlar.
Ne diyorsun?
Enes Batur birazdan yayınımıza bağlanacak. Tamam kanka, eyvallah, hadi bay bay. Evet, az önce de benfatik aradı. Ne oluyor lan? Ne oluyor? What the fuck is going on? <laughs> Başka telefonumuz çalacak mı? Bakalım başka kimle video çekmişiz bugüne kadar? Evet, bu kim lan? Alo. Alo. Lan sen benim numaramı nereden buldun? Sen kimsin lan?
Fatih abiden istedim.
Yürü git lan, Fatih vermez. Sen kimsin oğlum?
Yuukrp benim abi.
Ulan sen de siktir.
Oğlum sesin senin ne ara gayleşti? Sesin gay gibi geliyor. Dur dur tamam ekleyeyim kardeşim. Oğlum bu ne biçim bir yayın ya? Evet, yuukrp da bağlandı hemen yuukrp.
Neyse abi, iyi yayınlar, ben kapatayım.
Eyvallah, kendine iyi bak, bay bay.
Bay bay, görüşürüz.
Oğlum bu ne? Herkes arıyor 10 saniyeliğine. <laughs> Dur dur. Yuukrp'un ses çok ince geldi. Yuukrp'u ben eklememişim.
Gel abi gel. Gerizekalı, odanın kapısında kaldım diye böyle geldim. Herhalde otelde böyle gezmiyorum değil mi? Gel hallederim ben, gel sen. Gel. Senin yüzünden çekmediğimiz rezalet kalmadı.